Naci gözaltında. Simay ile Doğan serbest. Nedir sizin fikriniz çocuklar?
Doğan bize yalan söylüyor olabilir. Bence güvenilir bir tip değil. Yani Simay'ı dövmüş olmasına şaşırmayız. Ve Simay da korkusundan yalan söylemiş olabilir.
Bir de şantaj ihtimali var bence. Yoga merkezi batıyormuş. Parayı bulmak için Naci'ye şantaj yapıyor olabilirler.
Dava başladığında şikayeti geri almak için para isteyecekler.
Her iki ihtimalde de her şekilde Naci tuzağa çekilmiş oluyor ha? Yani Naci'nin masum olduğuna bu kadar inanıyorsunuz siz ha?
Onu bilmiyorum da ben Simay'ın masum olmadığına inanıyorum müdürüm. Kesinlikle bir şeyler saklıyor. İtiraf ettirmemiz lazım.
Onu nasıl yapacaksınız? Hiç, hiç sırıtmayın bana, katiyen olmaz.
Abi.
Aferin çocuklar, iyi düşünmüşsünüz.
Baba gözünü seveyim bari sen yapma ya.
Ya başkomiserim sizden başka kimse yapamaz ki.
Nedenmiş ya o?
Öyle.
Bence de Simay senin gibi olgun ve karizmatik adamlardan hoşlanıyormuş.
Sinem hep senin yüzünden oldu bunlar hep. Verdiğim magazini başımıza bela oldular.
Özür dilerim başkomiserim.
Öf!
Ben o amaçla söylememiştim.
Bravo kızlar, iyi düşünmüşsünüz. Hiçbir itiraz istemiyorum Hüsnü. Görev senin. Hadi hazırlığınızı yapın. Tamam mı? Hadi kolay gelsin.
Sırıtmayın. Başkomiseriniz var karşınızda, sicilinizi yakarım.